Allah'ım, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, yaşlılıktan, katı kalplilikten, gafletten, düşkünlükten, zilletten ve meskenetten kuşkusuz sana sığınırım. Fakirlikten, küfürden, fasıklıktan, ayrılık ve ihtilaftan, nifaktan, gösterişten ve riyadan sana sığınırım. Sağırlıktan, dilsizlikten, delilikten, cüzzamdan, alaca hastalığından ve kötü hastalıklardan sana sığınırım. Allah'ım, faydasız ilimden, ürpermeyen kalpten, işitilmeyen duadan, doymayan nefisten ve açlıktan kuşkusuz sana sığınırım. Çünkü açlık ne kötü yoldaştır. Hıyanetten sana sığınırım. Çünkü o ne kötü arkadaştır. Tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, yaşlılıktan, ömrün en kötü çağına ulaşmaktan, Deccal'ın fitnesinden, kabir azabından, hayat ve ölümün fitnesinden sana sığınırım. Allah'ım, biz senden yolunda inleyen, ürperen ve tövbe eden kalpler istiyoruz. Allah'ım, kuşkusuz biz senden kesin bağışlamanı, emrinin kurtarıcılarını, her günahtan selamet, her iyiliği elde etme, cenneti kazanma ve cehennemden kurtuluş istiyoruz. Allah'ım, ben tembellikten, yaşlılıktan, günah işlemekten, borçlanmaktan, kabir azabından ve fitnesinden, cehennem fitnesi ve azabından, zenginliğin fitnesinin şerrinden sana sığınırım. Fakirliğin fitnesinden kuşkusuz sana sığınırım. Allah'ım, hatalarımı suyla, karla, doluyla benden temizleyip uzaklaştır ve kalbimi beyaz elbisenin kirden temizlenip arındırdığı gibi hatalardan arındır ve hatalarımı benden doğuyla batının arasını uzaklaştırdığın gibi uzaklaştır. Allah'ım, verdiğin nimetin zeval bulmasından, bahşettiğin sağlık ve afiyetin sırt çevirmesinden, aniden vereceğin cezadan ve her çeşit gazabından kuşkusuz sana sığınırım. Allah'ım, her çeşit kötü ahlaktan, kötü amelden, arzulardan ve hastalıklardan kuşkusuz sana sığınırım. Allah'ım, kötü günden, kötü geceden, kötü andan, kötü arkadaştan ve oturduğum yerde kötü komşudan sana sığınırım.
Allah'ım, senin azabından rızana, cezadan affına sığınırım. Senden yine sana sığınırım. Seni gerektiği gibi asla övmem. Sen kendi nefsini övdüğün gibisin. Allah'ım, yaptığım şeyin ve yapmadığım şeyin şerrinden kuşkusuz sana sığınırım. Allah'ım, fakirlikten, azlıktan, zilletten, zulmetmekten ve zulme uğramaktan kuşkusuz sana sığınırım. Allah'ım, Rabbimiz ve her şeyin Rabbi, ben senin tek başına Rab olduğuna, ortağın bulunmadığına şahidim. Allah'ım, Rabbimiz ve her şeyin Rabbi, ben Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senin kulun ve elçin olduğuna şahidim. Allah'ım, Rabbimiz ve her şeyin Rabbi, ben bütün kulların kardeş olduğuna şahidim. Allah'ım, Rabbimiz ve her şeyin Rabbi, beni ve ailemi dünya ve ahiretin her anında sana adanmış kullardan eyle. Ey celal ve ikram sahibi! Allah'ım, sen benim Rabbimsin, senden başka ilah yoktur. Beni yaratan sensin ve ben senin kulunum. Gücüm yettiğince sana sığınırım. Üzerimdeki nimetini ve günahlarımı kabul ediyorum. Beni bağışla, çünkü günahları senden başka bağışlayacak yoktur. Allah'ım, kuşkusuz ben nefsime çok zulmettim ve senden başka günahları bağışlayacak kimse yok. Beni katından bir mağfiretle bağışla ve bana merhamet eyle. Kuşkusuz sen çok bağışlayan ve çok esirgeyip merhamet edensin. Allah'ım, kuşkusuz ben senden iffet, dünyamda, dinimde, ailemde ve malımda afiyet isterim. Allah'ım, kusurumu ört, korkumu gider ve beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden muhafaza eyle. Alt tarafımdan suikaste uğramaktan sana sığınırım. Allah'ım, kuşkusuz sen bizim sonradan icat ettiğimiz bir ilahımız ve uydurduğumuz bir Rab değilsin. Senden önce bizim bir ilahımız da yoktu ki ona iltica ederek seni bırakalım. Bizi yaratırken sana hiç kimse yardım etmedi ki biz onu sana ortak koşalım. Sen her şeyden beri ve yücesin. Allah'ım, kuşkusuz sen sözümü işitir, bulunduğum yeri görür, gizlimi ve açığımı bilirsin. Yaptığım hiçbir şey sana gizli kalmaz. Ben muhtaç, fakir, yardım isteyen, sığınma talep eden, korkmuş, tedirgin ve günahını kabul ve itiraf eden bir kul olarak senden miskin istemesi gibi istiyorum. Sana suçlu ve zelil kimsenin yalvardığı gibi yalvarıyor ve boynumu sana eğmiş, senin için gözyaşı dökmüş, Cismi sana itaatkar ve sana mecbur olan korkmuş ve kör kimsenin duası gibi sana dua ediyorum. Allah'ım, beni sana dua etmekten mahrum eyleme. Bana karşı çok şefkatli ve çok merhametli ol. Ey kendisinden istenenlerin en hayırlısı ve verenlerin en hayırlısı. Allah'ım, kuvvetimi, zayıflığımı, çaremin azlığını, insanlar karşısındaki değersizliğimi sana şikayet ediyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Beni kime emanet ediyorsun? Bana kötü davranan bir düşmana mı, yoksa işinin sahibi yaptığın bir yakının eline mi bırakıyorsun beni? Eğer bana kızgın değilsen bunların hiçbirine aldırmam. Senin affetmen benim için daha geniştir. Bana gazaplanmadan veya üzerime kızgınlığını indirmeden gökleri ve yerler aydınlatan, karanlıkları ışıklandıran ve dünya ve ahiret işlerini yoluna koyan Kerim zatının nuruna sığınıyorum. Sen razı olana kadar rıza senindir, güç kuvvet ancak seninledir. Allah'ım, kuşkusuz ben acil olsun, tehirli olsun, bildiğim ve bilmediğim bütün hayırları senden isterim. Acil olsun, tehirli olsun, bildiğim bilmediğim bütün şerlerden kuşkusuz sana sığınırım. Allah'ım, kuşkusuz ben senden istemiş olduğum şeylerin hayrını senden ister, kulun ve Hazreti Peygamber'in olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sığınmış olduğu şeylerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, kuşkusuz ben senden cenneti ve ona yaklaştıran söz ve fiilleri ister, cehennemden ve ona yaklaştıran söz ve fiillerden sana sığınır ve benim için verdiğin her hükmün hayrını senden isterim. Amin.